Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Nissan cephesinden fiyatların, Aralık fiyatlarının açıklandığını görüyoruz arkadaşlar. Diğer markaların kalem kalem tüm detayları listelerde, videolarımızda mevcut ve Nissan cephesine arkadaşlar Juke ve Qashqai modellerinde yine az da olsa zam var. Tüm detaylara geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, Qashqai modellerine baktığımız zaman arkadaşlar başlangıç düz vites Tekna'da 21.700, en yüksek pakette ise 38.900 TL'lik zam var. Juke cephesine de baktığımız zaman 14.200 TL ile 28.400 TL arasında zam olduğunu görmekteyiz. Altını çizerek söyleyelim arkadaşlar. Örneğin Nissan Qashqai'nin Skypack modeli 1.750.000'den arkadaşlar 1.450.000, 1.500.000'e kadar verdiklerini hatırlatalım. Yani Nissan cephesinde çok değişik indirim kampanyaları var. Bunun altını çizelim Nissan düşünen arkadaşlar için diyerekten kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.